Merhaba köfteler. Bugün size Cayo Perico Heist'ın, GTA 5'in, GTA Online'ın, Rockstar'ın planlarının nasıl, ne yönde olduğunu ve nelere potansiyel olduğunu, hani ileride neler yapılabileceğiyle ilgili konuşacağım. Bu arada da size bir hani görüntü de veriyorum buradan. Bu görüntü üstünden de bazı şeyler konuşuruz. Ama şu an oynamıyorum, sadece konuşuyorum. Aynı zamanda da bunun GTA 6'yı nasıl etkileyeceği, yani GTA 6 çıkacak mı sorusuna veya ne zaman çıkacak sorusuna da bir cevap vereceğiz veya nasıl çıkacak sorusuna. Ama merak etmeyin, hani bu tarz videolar yapan yabancı bir patron falan lakaplı bir eleman var biliyorsunuz. Adam yani senelerdir GTA 6 ne zaman çıkacak sorusuyla bir sürü takipçi kastı. Hani bu konuda içiniz rahat olsun. Ben öyle videoları çok yapmayacağım. Bu tarz videoları zaten daha önce bir iki kez sadece açıklama için yaptım ve onları izlediyseniz, takip ettiyseniz muhtemelen benim şeyimi de biliyorsunuzdur. Yani nasıl bunu ayarladığımı veya nasıl doğru tahminler yaptığımı biliyorsunuzdur. Şimdi öncelikle GTA 5 ve GTA Online'dan biraz bahsedelim. Bu oyun çok eski bir oyun ve limitlerde çalışan bir oyun ve birçok insanın da bilgisayarında çalışabilen bayağı optimize bir oyun. Ve bu oyunda bu adaya kadar hiç yeni harita gelmedi. Sorun şu ki bu yeni bir harita mı? Yani veya daha önce gelen Gazino Bunker yeni harita değil miydi? Çünkü mesela normal hikaye kısmında yok ama online'ın içi değişti. Online'ın içi sürekli büyüdü, şişti, kasmaya başladı artık. Çünkü normal GTA'da olmayan görseller eklendi, üzerine eklendi. Ve baktığınız zaman birçok insan bilgisayarda ekstradan kasmaya başladığını söylüyordu. Şimdi o harita çok büyük ve sürekli olarak doluyor. O zaman bu harita yeni olmasına rağmen aslında o kadar da yeni değil. Yani aslında burası bir yükleme ekranının arkasından geçtiği için gazinonun içinden çok farklı değil. Gazinonun içine girdiğinizi düşünün. Gazino boy olarak da yani şeyden çıkıp yukarı çıktığınızı düşünün. Kasanın en dibinden gazinonun çarkının oralara geldiğinizi düşünün. Hatta üst katları falan da var, lobiler var. Oralara kadar gittiğinizi düşünün. Zaten bu adanın bir ucundan bir ucuna koşmuş kadar neredeyse koşuyorsunuz. Ha, bu ada biraz daha kasıyor ve görüyoruz yani her tarafı çayır çimen koymuşlar, o yüzden kasıyor. Ama çayır çimen ayarını düşürürseniz zaten kasmalar azalıyor. Peki Bu harita küçük olmasına rağmen çok detaylı. Normal haritaya göre farklı gözüküyor. Herkes de diyor niye free moda gelmedi ya da en azından niye gezemiyoruz için rahat rahat. Aslında gezebiliyorsunuz için rahat rahat. İlk bölümü bayağı serbest bir bölüm. Yani ve heist sırasında da bayağı serbestsiniz. İstediğinizi yapabiliyorsunuz aslında. Sadece görev yok veya ev alamıyorsunuz. Ama bu ev alamama durumu da ileride bu adayı komple alamayacağınızı veya bu ada gibi başka yerler çıkıp da oralarda alamayacağınızı göstermiyor. Mesela bu baronun sürekli soyulduktan sonra adayı satılığa çıkartma ihtimali de mevcut. Yani siz yine heist yapmaya devam edersiniz ama hani belli bir noktada adam artık iflas ettiği için sürekli soyulmaktan adayı satabilir yani. Siz mesela verirsiniz 200 milyon, satın alırsınız. Öyle bir şey de olabilir. Yani bunu yapamaz diye bir şey yok. O zaman istediğiniz gibi mesela adanın içini seçtiğiniz evlerle donatırsınız gibi gibi. Bunlar yapılabilir. Bunlar potansiyel dahilinde. Çünkü şu anda bu ada aslında Penthouse'un içinden çok farklı değil. Penthouse'un videosuna bakacak olursanız çektiğim bayağı detaylı. Yani sinema var içinde, raflar var, her şey var yani. Şey koyuyorsun, biblolar koyuyorsun, ofis koyuyorsun, bar koyuyorsun, arcade koyuyorsun neredeyse. Her şeyi yapıyorsun. Burada da aynı şekilde büyük skalada içine evler koyarsın, o evlerin de içine girersin ki zaten compound kısmı, yani baronun kendi kısmı, içine girmeye çalıştığımız kısmı ciddi anlamda o yapıda. Yani orası bu adanın normal halinde değil, aynı düzlemde değil. İçeri giriyorsunuz. Binanın içine girer gibi. Şimdi bu yükleme ekranı olmasaydı bu kadar detaylı bir şeyi zaten yapamayacaklardı. Bu kadar detaylı olmasa bile normal haritada olduğunda yine ucu ucuna açan sistemler kasacaktı. Hem detaylı yapamamış olacaklardı hem de her sistemde çalışmamış olacaktı. Şimdi ise normal GTA 5 haritasını açan herkes bu haritada da ayarları biraz oynayarak, çünkü bu çayır çimen ayarı birazcık kasmış, rahatlıkla açabilecek. Burayı rahatça açmakta zaten ne var diyebilirsiniz ama bu şöyle bir opsiyon daha sunuyor bize. Başka haritalarda gelebilir. Hatta daha büyük ölçekli kasabalar da gelebilir. Yani biliyorsunuz San Andreas'ın etrafında bir sürü mekan vardı. Şehirler vardı. Bunlara geçişler de başlayabilir. Mesela şimdi havaalanından da gidebiliyoruz buraya. Orada da bir köprü eklerler San Andreas'a, yani şeye, Los Santos'a işte. O köprüye başlarsınız. Ortasında bir jenerik girer. Hop, al sana yeni harita. Geçtin yeni harita. Eski haritayla alakan kalkarsa Zaten bitti gitti abi. Yani sonuçta MMO'larda da farklı diyarlara geçerken bir yükleme ekranından geçmiyor musunuz? WoW'un tek bir haritada mı her yere? Değil. GTA niye öyle olmak zorunda olsun ki? Bir de bunu mesela böyle küçülttüklerinde ve hızlı arabalar olmadığında GTA'da biliyorsunuz hız limiti var. Niye? Çünkü sen 200-300'le o haritayı gidersen zaten yerdeki kaplamalar falan gelmez. Boş yolda gidersin. Yol, bina falan hiç gözükmez. O yüzden de hız limiti var. Şimdi mesela belki bu tarz küçük bir alanın olması yarış kısmını çok ciddi etkileyecek. Belki bu Cayo Perico adasının olduğu bölgede hazırlanan pistlerde araçların hız limiti olmayacak belki. Bunlar olabilir. Yani bunlar potansiyel dahilinde veya burada için özel araçlar çıkabilir. Ki ben sadece buranın başlangıç olduğunu düşünüyorum. Farklı haritalar geleceğini düşünüyorum. Neden derseniz denizaltı ve Pavel çok önemli bir indikatör. Pavel bir kere her yeri gezmiş denizaltıda çalışmasıyla ve birçok yeri anlatıyor. Yani Pavel zaten Lester'ın yerine gelmesiyle de önemli bir figür. Yani belki de Lester'ın seslendiren kişi de bırakmak da istedi, bilmiyorum. Belki geri de döner, onu da bilmiyoruz. Yani hani Pavel karakteri olsun diye de olmuş olabilir. Pavel her yeri gezmiş. Diyor ki mesela yes kaptan gel gidelim Sibirya'ya diyebilir. Sibirya'da ufak bir köyde bir heist yapabiliriz. Yani etraf buz zaten, ne olacak yani, çok uzaklaştın mı dondun öldün der bitti. Uzaklaşamazsın, küçük bir ada olur. Veya yine ada sisteminden gider. GTA evreninde her yer ada olmak zorundadır belki, bilmiyoruz. Hani Sibirya'da küçük bir adaya gidersin. Yine buz adasına falan. İlla Sibirya olmak zorunda değil. Her yere de gidilebilir. Yani hani atıyorum Kıbrıs'ta bile bir şeyler yapılabilir. Sonuç olarak bunun bir limiti yok aslında. Denizaltıyla bütün dünyaya gidebilirsin. Pavel bunu sağlıyor. İkinci olay da denizaltının içerikleri. Denizaltını ben yepyeni bir tam detaylı videoda çekeceğim zaten ama bu helikopter uçan motorun bir değişiği gibi. Zaten uçan motoru sevmiyoruz ya, ben zaten hep diyordum inşallah yeni adada uçan motor olmaz diye. Olmadığı için de çok mutluyum. Ama gezemiyoruz falan, öyle bir sıkıntı var. Yine de mesela bir yere gittiğinde denizaltının içindeki o iki araç üstüne bir de yeni arabayı koyabiliyoruz ya da Stromberg'i de koyabiliyoruz. Yani bu bir base gibi ama sadece o değil, kıyafetlerine ulaşabiliyorsun. Yani kıyafetlerini sakladığın bir hani mesela şeylerde vardır ya, Diablo gibi oyunlarda stash vardır. Yani kasan vardır, kasayla götürürsün.
Aslında denizaltı bir adet kasa. Yani silah deposu var. Silah locker'ı, gun locker'ı. Silahlarımıza mermi alabildiğimiz workshop kısmı var. Birkaç araba koyabiliyoruz. Kıyafetlerimiz mevcut. Araç hareket edebiliyor. Yani bir yere gittiğimiz zaman denizaltıyla bir şeyler yapabiliyoruz. Saldırabiliyor. Birçok değişik özelliği içinde barındırıyor. Snack kısmı var. Snack biliyorsunuz şeyden alıyoruz. Bu atıştırmalıkları. Ofisteki asistanımızdan falan alıyorduk. Onun yerine direkt olarak mutfağından alabiliyoruz. Yani bir sürü güzel özelliği bir arada barındırıyor ve çok pahalı değil dikkat ederseniz. Yani Avenger'dır, Terrorbite'dır, Terrorbite artı işte uçan motordur. Bütün bunlara baktığınız zaman çok daha fazla içeriği bir arada barındıran bir araç görüyoruz burada. Ve bu önemli. Yani gece kulübü artı işte Terrorbite artı uçan motor topladığınız zaman bu denizaltının her şeyini aldığınız fiyatın yani aşağı yukarı denk oluyor ve denizaltı çok potansiyelli. Şu anda o potansiyeli biz görmüyoruz ama bir yere gidersek, ana karayla bağlantımız kesilirse tamamen orası işimize yarayacak gibi duruyor. Denizaltımız sayesinde gittiğimiz yerlerde operasyonlar yapabileceğiz gibi duruyor. Bu yine önemli bir olay. İkincisi dediğimiz gibi anlattığım sebeplerden olarak teknolojik olarak farklı. Yani burada bir deneme yapıyor gibi Rockstar. Yani biz küçük bir harita çıkarttığımızda ne kadar detaylı yapabiliriz? Bakın işte yapay zekası farklı. Normal haritada bir anahtar alıyorsunuz. Burada geliyorsunuz, kullanıyorsunuz falan. Hani çok farklı bir noktada yani önceki heist'lardan çok daha iyi ki Casino Heist da bayağı iyi noktadaydı. Her şey çok detaylı ve farklı oyun türü resmen gelişmiş durumda. Adeta Hitman oynuyoruz. Yani Hitman'in de az kasan bir oyun değil yani. Hitman'in haritaları da aşağı yukarı bu boyutlarda. Hani bu oyunun içine adamlar böyle 3-5 lokasyon daha getirse al sana Hitman oyunu yani içinde. Ki belki bir dedektiflik tarzı bir şey gelebilir, bir kasabaya gidilebilir, belki bir North Yankton gelebilir. Yani her şeyin gelmesi olası ama yani bence bir Vice City bile komple gelebilir. Niye? Çünkü teknik açıdan biz eski adayı geride bıraktığımız zaman ve hemen geri dönmemiz gerekmiyorsa eski ada kadarlık bir alanı bilgisayarlarımız çalıştırması gerekiyor. Ha, Rockstar burada daha mantıklı davranıp eski ada kadar, yani GTA 5'in normal haritası kadar büyük bir kısım yapmayıp Daha canlı, daha yaşayan bir yer muhtemelen yapmaya çalışacak. Belki onu bir ek paket yapabilir. Çünkü eski videolarda da anlatmıştım ben haberleri verirken. PlayStation 4'e çıkacak son update bu arkadaşlar. Yani muhtemelen limitleyen şey PlayStation 4'tü. Belki bir update daha getirirler ama bir harita geleceğini sanmıyorum. Daha sonra büyük bir şehri mesela ek paket olarak satabilirler. Hani alırsanız bu adaya da gidersiniz. GTA işte 6 ile alakası da burada başlıyor aslında. Mesela Vice City'yi GTA Online içinde yapıp GTA Online'da Vice City'ye gitmek istiyorsanız şu kadar para verin diyebilirler ve aslında GTA 6'yı da GTA 5'in içinde çıkartmış olurlar. Siz de bilgisayarınız çalıştırmıyorsa Vice City'ye gitmek istemeyebilirsiniz. Ama hani o online bakımından nasıl olur bilmiyorum. Çünkü içinde hem benim işte şeylerim var, anakarada satışlarım falan var. Belki olayları Lester'a verecek olabiliriz. Yani öyle bir şey olabilir. Lester bunları bizim için idare eder. Biz de orada yeni paramızı kasarız, sıfırdan başlarız gibi. Yani böyle bir şey de yaşanabilir. Red Dead Redemption'ı da oynadık bu arada. Red Dead Redemption'daki yola da gitmeye başladıklarını görüyoruz. Yani çok detaylı bir oyunda ilerleme mevcut. Bir de son olarak yani bu roller falan, onları bahsediyorum. Onlar da gelebilir GTA tarafına. Zaten görevler birazcık öyle olmaya başlamış yani mesela bu Cayo Perico'nun içinde çok fazla gizli görev var. İşte zehirleme var. İşte ne bileyim shotgun var. Alacağınız ödülü kendiniz belirliyorsunuz. Heist'e girmeden her şeyi belirlemeniz gerekmiyor. Heist'ın içerisinde de olaylar gelişebiliyor, değişebiliyor. Çok yönlü bir hani oyun var diyebiliriz. Ama baktığınız zaman bir diğer kimsenin fark etmediği ya da önemsemediği bir gelişme var. Müzik update'i. Şimdi müzikler telif sebebiyle Twitch'te falan da çok görüyorsunuz. Çok pahalıdır. Yani yeni müzik eklemek bayağı uğraştırır insanları ki Rockstar mesela GTA 4'te bunun sıkıntısını yaşadı. Telifi bittiği zaman müzikler oyunda kullanılıyordu diye Rockstar'dan işte müzik kanallarını silmesini istedi, anlaşmadı. Çok fazla para istedi falan şirketler. Rockstar GTA 5'te bu sorunu çözerek açtı ama 7 sene boyunca aynı müzikler dinlenince insanlar biraz sıkılmaya başlıyor.
Burada bir ferahlık, yenilik hissi getirmek adına, tazelemek adına oyunu çok ciddi bir müzik update'i de yaptılar. Bu Cayo Perico'nun da getirdiği yenilikler düşünülürse aslında GTA 5 için olaylar yeni başlıyor diyebiliriz. Zaten PlayStation 5'te de GTA Online ayrı bir isimle çıkacağı için artık yavaş yavaş normal GTA'nın izinden değil de, ki zaten GTA'nın single player kısmı birçoğunuzda çok iyi ayarlarda rahat rahat oynanırken online'da açılamıyordu. Diyecekler ki GTA Online ayrı bir oyun. Bazı DLC'ler daha fazla sistem isteyebilir de diyebilirler. Veya normal haritada kasmayacak seviyede aynı Cayo Perico gibi çok böyle abartı zorlamayan bilgisayarları haritalarda getirebilirler. Ama bu harita bence biraz küçük. Bence bunun biraz daha büyüğü de gelebilir. Hani bilgisayarlar açmıyorsa da hani onlar orayı oynamayı verir gibi bir mantığa da girebilirler. Birçok şey yaşanabilir. O açabildiği zaman oynarlar ama normal GTA deneyimini de bozmamış olurlar. Yani aslında onlar için eksik bir şey olmamış oluyor. Açabilenler için de yenilik gelmiş oluyor. Bence bu güzel bir seçenek. Hani bunu ben çok mantıklı buluyorum. Ki zaten birçok insan burada free modda buraya niye gezilmiyor derken de aslında sebebi buydu. Yani free moda bu eklenseydi birçok insan oynayamayacaktı ama eklenseydi de bu kadar detaylı olmayacaktı. Onun yerine böyle olmasını ben çok beğendim. Tabii gidip gezmek daha iyi olurdu. Şimdilik partiler falan var ama gezmeler yapılabilir. Bir de üstüne bu harita dediğim gibi boşa da gitmeyecek. Bunun yarışları olacak. Bunun yukarıdan atlamalı modları olacak. PUBG modları olacak. Her şey olacak. Gelecek. Zaten kart araçlarının gelmesinin sebebi de bu. Yani belki burada biz artık uçan motorlardan görmeden takılacağız da. Belki free mod olayı gelecek. Yani hemen getirmediler. Ama bir noktada gelebileceğiz. Uçağa bineceğiz abi topluca. Aynı session içinde buraya geleceğiz. Herkes gelmiş olacak. Ve birlikte burada takılabileceğiz belki. Dediğimiz gibi belki satın alacağız adayı. Hani bütün bunlar olabilir ama beni buna düşündüren 3 şey var. Biri müzik, birisi denizaltının bütün özellikleri ve Pavel ve üçüncüsü de bunun getirdiği teknik taraf. Yani bu oyuna hiçbir yük getirmeden ekstra bir harita sokmayı başarmışlar. Sadece bir yükleme ekranı sayesinde.
Bunun daha büyükleri neden gelemesin? Oyunu normal haritadan açmak yerine mesela join derken en başta story moda gir veya online'a gir diyoruz ya. Online işte atıyorum Vice City'ye gir. Bunu da diyebiliriz. Birçok şey olabilir. Sonuç olarak GTA 6 yakın zamanda çıkmayacak gibi duruyor. Veya single player olarak çıkabilir. GTA 6'yı merak edenler için söylüyorum. Hani hikayesini oynarız ama Rockstar hikaye yapmayı istiyor olsaydı ben size söyleyeyim. Hikayeyi GTA 5'e DLC olarak yapacaklardı. Ek paket olarak. Online o kadar çok para kazandırdı ki her şeyi kestiler ve online'da yapmaya başladılar ama online'ın içinde de hikayeler çok kötü değil. Yani bu Cayo Perico'nun falan bayağı bir hikayesi var. Gazino'nun bayağı hikayesi var. Agatha Baker görevlerinin var. Mesela burada öyle bir görev serisi gelebilir. Daha eğlenceli olabilir. Yani burayı görevler için de tasarlamış olabilirler. Yani biz bunları daha bilmiyoruz. Gelebilecek şeyleri bilmiyoruz. Belki burada gizli bir sığınak gibi bir şey alıp başka görevler de çıkabilir. Yani buranın kendi business'ı da çıkabilir. Mesela nasıl gece kulübü şeylerden mal topluyorsa bizim diğer işletmelerimizden, burada açacağımız ufak bir hırsızlık mekanı gibi bir şeyde sürekli olarak malları toplayabilir. Biz de bunları ara sıra satarız yani denizden alıp götürerek falan. Böyle şeyler de olabilir. Denizaltının içinde birikir mallar. Bunlar yapılabilir. Hani bunları Rockstar'ın yapamama durumu yok. Yapabilirler ama en çok kendileri nasıl para kazanırlar onu düşüneceklerdir. Ve dediğim gibi şey olsa müzik işi altyapıdır. Müziği direkt oyuncular görmez. Ama o tazelik oyunu uzun süre canlı tutar. O yüzden bunun maliyetine girdiyse Rockstar, uzun süre canlı kalmasını istiyorsa veya biraz ölmeye başlamış olan şeyi canlandırmaya karar verdiyse bu oyunla ilgili devam fikirleri çok vardır. Bu da dediğimiz gibi GTA 6'yı uzunca bir süre unutmamıza sebep oluyor diyelim. Bu tarz muhabbetler için Twitch'e çok yani gelebilirsiniz, mesaj atabilirsiniz, konuşabiliriz oralarda. Instagram'dan bayağı daha aktif olmaya çalışıyorum artık. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Discord'umuza rahat rahat heist yapmak için, arkadaş bulmak için gelebilirsiniz. Kendi başınıza da yapabiliyorsunuz gerçi ama olsun. Konuşmak, muhabbet için, öğrenmek için güzel bir yer. Discord'a nasıl geleceğiz? Rastgelereis.com'da link mevcut. Diğerlerinde zaten @rastgelereis şeklinde bulunabiliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.